Kardeşlerim selamun aleyküm. Hayırlı cumalar diliyorum size. Günlerin en güzeli, günlerin sultanı mübarek cumaya eriştik. Dua etmek için çok güzel bir gündeyiz. Ben de bugün size başınızda bir dert varsa hocam, e, okuyarak o dertten kurtulmak için bir dua öğreteceğim inşallah. Bir kez okuyalım. Şu mübarek cuma günü beraber dua edelim istiyorum bugün ya. Başınızdaki dert neyse hocam bu duayı hemen uygulayın ve güzelliğini görün Allah'ın izniyle. Mucizeyi yaşayın sevgili kardeşlerim. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bizzat öğrettiği duadan bahsedeceğim. Hem Arapçasını hem de Türkçesini inşallah beraber okuyalım kardeşler. Ondan sonra birbirimize dua edelim. Artı bu peygamberimizin tavsiye ettiği dua dediğimiz bu duayı okuduktan, öğrendikten sonra Allah nasip ederse kardeşlerimize bir de sürprizim var. Bir güzel müjde var bugün size değerli dostlarım. Onu da söyleyeceğim birazdan. Ama gelin videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Mübarek cumadır. Yorumlara amin yazalım. Birer tane salavat-ı şerife yazalım şöyle. Birbirimizi yorumlarda ismini gördüğümüz kardeşlerimize de dua edelim. Kocaman bir dua halkası kuralım şöyle. Olur mu? Allah'ım kabul etsin bütün dualarımızı. Allah'ım hepinizden razı olsun. Kardeşler, <clears throat> Peygamberimizin aleyhisselam tavsiye ettiği dua şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltu ve ente rabbul arşil azim. Ma şa'allah kâne ve mâ lem yeşe lem yekun. La havle ve la kuvve illa billah el aliyyil azim. A'lem ennallah ala kulli şeyin kadir ve ennallâhe kad ahâda bi kulli şeyin ilmâ. Allahümme inni e'udhu bike min şerri nefsi ve min şerri kulli dâbbeh ente âhiz binâsiyetihâ inne rabbi alâ sıratın mustakim. Arkadaşlar kelime kelime <clears throat> okumuş oldum size değerli kardeşler. İnşallah ee, bu siz de benimle beraber eşlik edin bu duayı diye. Allah'ım ya Rabbi sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Sana güvendim. Sen yüce arşın sahibisin.
Allah'ın dediği olur. Onun dilemediği olmaz. Onun dilemediği olmaz. Güç ve kuvvet sahibi ancak yüce ve ulu Allah'tır Celle Celaluhu. Bilirim ki Allah'ın her şeye gücü yeter ve Allah her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Allah'ım nefsimin şerrinden, senin idaren, senin hükmün, yönetimin altındaki bütün canlıların şerrinden Ya Rabbi sana sığınırım. Şüphesiz Rabbim yaptığı her işte doğru yoldadır. Amin, amin, amin. Arkadaşlar çok büyük, çok özel bir duayı sizlerle paylaşıyorum. Allah nasip ederse kardeşlerimize bu duayı öğrettikten sonra da bir dua kolyesini göstermek istiyorum. Arkadaşlar kendim de üzerimde yaklaşık on yıldır taşıdığım ve hiç çıkarmadığım bir dua kolyesinden bahsediyorum size. Akik taşına yazdırdık. Akik taşı çok kıymetli doğal taşlardandır. Negatif enerjilere karşı adeta bir korunma kalkanı oluşturur. Aynı böyle laptoplarımıza, tabletlerimize, bilgisayarlarımıza antivirüs kurarız ya, virüs bulaşmasın, zararlı virüsler gelmesin diye. Onun gibi düşünebilirsin bu akik taşını. Üzerinde yazan dualar da çok önemli. Akik taşı ile ilgili bu arada Peygamberimizin de hadisi şerifi var. Ee, arkadaşlar tavsiye ediyorum. Yine İdris Peygamberimizin okuduğu, Efendimizin ve İsa Aleyhisselam'ın da hayatında gördüğümüz, kaynaklarda öğrendiğimiz iki kıymetli dua var. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, bu dualardan birisi e, kolyenin ön yüzünde, birisi kolyenin arka yüzünde yazıyor. Çerçevesi de dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Muhteşem bir dua kolyesinden bahsediyorum sizlere bu duamızda, bu sohbetimizde. Erkekler, kadınlar, herkes takabilir hocam. Etrafında kime hocam bu kolyeyi al, boynuna tak, hiç çıkarma, bu dualar sana çok iyi gelecek diye hocam kime söylediysem gerçekten çok büyük faydalar gördü elhamdülillah. <clears throat> Bir kere e, nazar, sihir, büyü, musallatlar, korunma, bütün bunlar için bir korunma. Kısmetsizlik, bereketsizlik, isteksizlik, sebatsızlık, vesvese, takıntı, evham, korku, bütün bunlar için. Hocam benim enerjilerim çok düşük. E, çok çabuk etkileniyorum e, ve çok ağırlık çöküyor üzerime. Kendimi çok kötü hissediyorum. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Benim sosyal hayatıma, iş hayatıma, evliliğime, aileme, her şeyime zarar veriyor bu kötü enerjiler diyorsanız bu duayı hocam boynumuza taşıyalım, Rabbimize sığınalım. Ondan sonra hocam bende maddi konularda bir bereketsizlik var, bir şanssızlık var. Benim başımdan hiç borç, dert eksik olmuyor diyen kardeşlerim. Bakın çok önemli, ismi azam gücündedir diyor.
Dünya ve ahirete dair bütün sıkıntılar bu dualarla gider diyor hocam. Allah dostları bunu söylüyor. İşte bu dualardan birisini de kolyenin diğer yüzüne yazdırdım. Özellikle borcu olan, sıkıntısı olan, rızık, bereket yollarının açılmasını isteyen, hocam benim sanki rızkım, bereketim, nasibim kapalı diye düşünen ve korkan kardeşlerim, üzülen kardeşlerim, işte size bir dua. Kendinize, eşinize, yavrularınıza, herkes takabilir. Bu dua kolyesinden ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan bana ulaşın. Ekranda WhatsApp numaramı görüyorsunuz. Yanında ben de size <clears throat> ee, arkadaşlar bir güzel dua kolyesi inşallah göndereceğim. E, kolyenin yanında dua kitabı göndereceğim. Hediye. Kolyeyi zaten almak için WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Hocam kolyenin üzerinde yazan dualar ve onun diğer devamı olan kırk dua toplam hepsi burada. Peygamberimizin tavsiyesidir bu güzel dualar. Ben de kardeşlerimize ulaştırmak için hocam sabırsızlanıyorum. Dünya ve ahirete dair ne duanız ne dileğiniz var ise tamamı hocam okuyacağınız duaları burada bulacaksınız. Ben YouTube videolarımızda, radyolarda, televizyonlarda çok anlattım bu duaları. Bugün de size göndereceğim bu dua kitabını kolyenin yanında hediye olsun. Yine o kitapta yazan kırk duadan şöyle bir dua afişi yaptırdım. Bu da çok güzel oldu hocam. Evinize asın, göreceksiniz ki bereket yağacak. İş yerinize asın, göreceksiniz ki bereket yağacak. Bu dualar hocam bereket duaları, korunma duaları, şifa duaları, kısmet duaları hepsi burada. Yine çok böyle kötü işler, şanssızlıklar, talihsizlikler benim yakamı, benim peşimi e, hiç bırakmıyor diyen kardeşler, e, ondan sonra bu dua kolye e, afişi de sizin için. Hizbul Masun e, büyük korunma kalkanıdır. İmam Gazali Hazretleri'nin duasıdır. Bütün o korkular, şanssızlıklar hepsi biter hocam. Sonra Hilye-i Şerif Peygamberimiz Hazreti Ali Efendimiz'e yazdırmış. Burada hocam Peygamberimizi anlatıyor. Resulullah Efendimiz'in dış görünüşünü anlatıyor. Bunun da evinizde bulunmasının çok büyük bereket olduğuna ben iman ediyorum. Çok defaatle bunu tecrübe ettik zaten. Yuvam yıkılmak üzere diyen, hocam biz eşimle birbirimizi çok severek evlendik, sevdalandık, aşık olduk. Bir şeyler oldu, ne olduğunu da bilemedik, anlayamadık. Yuvam yıkılmak üzere. Yani sıkıntılar o kadar büyüdü ki hocam, aramıza soğukluk, nefret duyguları geldi. Kadının erkekten, erkeğin kadından veyahut her ikisinin birbirinden soğuması, anlaşamamalar, bir arada durmaktan güçlük çekmeler hepsi bitti. Birçoğu da bunların nazardandı. Birçok aileye kötü muskalar, ayırmak için, kötülük yapmak için bir şeyler e, konmuş, yerleştirilmiş. Hepsi etkisiz hale geldi Allah'ın izniyle. Hocam ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan yazın. Bu üç tane dua afişini de dua kolyesinin yanında kitapla beraber size bunları hocam hediye edeceğim inşallah. Tamam. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum. Duanızda beni de unutmayın. Allah'a emanet olun.